Evet, e, Vebican, şimdi gördüğün tarla bu pirinç tarlasıdır. Şimdi e, şu pirinç dört aylık bir pirinçtir. E, işte on gün, on beş gündür biz bu pirinci ekmişiz. dört ay süre, sürece şey oluyor. Yani bu iki ay boyunca devamlı böyle suda kalıyor. Suyu aynı bir e, düzenli bir şekilde, yani ne fazla ne de az. İki aydan sonra yabancı ötü çıkarıyoruz. Ondan sonra su ara sıra bırakıp kesiyoruz. Kesiyoruz, bırakıyoruz. Bu Şeyh Cuma'nın pirinci güzel. Yani Türkiye'nin hiçbir yerinde yok. Şeyh Cuma'nın pirinci yani e, doğal, organiktir. Yani e, tamamen gübre falan kullanmıyoruz. Sade hayvan gübresi. E, tabii ki kilosu e, pahalıdır. Farkı nedir? Farkı tamamıyla doğal e, şeydir yani. E, organiktir. Yani bunu kimyasal madde herhangi bir katkı kullanmıyoruz. Onun için yani şeker hastalığı olanlar bu pirinci yiyebilirler. Hani hiçbir etkisi vermez. E, serbest yiyebilir. E, tabii ki e, kilosu e, geçen sene on beş on dört bu civarında sattık. Bu sene de herhalde aynen trakla kesiyoruz. Ondan sonra traktörle harmana götürüyoruz. Harmanı yapıyoruz. Çeltikini getiriyoruz evde. Evden bir iki gün kurutuyoruz. Sonra değirmene götürüyoruz. Değirmenden sonra artık her şeyini bitiyor. Yani buradaki köydeki olanlar, şehirdeki olanlar fazla e, şey olmuyor. Yani satılmıyor. E, İstanbul, Ankara, Bursa, Antalya bile büyük şeyler. Yani Bitlis halkı ilacı işte e, tamamıyla göç olmuşlar batıya. Büyük şehirlere gönderiyoruz.